Merhaba sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Bugün Şubat ayına bakacağız. Bakalım nasıl gündemlerimiz olacak. Ee, ayın ilk günü bir yeni ayımız var Kova burcunda. Yani sizin ikinci evinizde. Belki bir iş değişikliği. Yani parasal kazançlarınızda yeni bir döneme giriyorsunuz. Fakat bu birazcık zorlayıcı olacak görünüyor. Özellikle e, burada beşinci eve bir kare yaptığı için belki parasal anlamda tam da umduğunu sana vermeyebilir ama e, burada etrafın çok güzel olması e, belki farklı yönlerden destek alarak bunu tolere edebileceğini gösteriyor bana. Bunun dışında bakalım üçüncü evinizden de çok güzel açılar var. Üçüncü ev kontratlar, imzalar, anlaşmalar, aynı zamanda eğitimler, kısa yolculuklar gibi alanlarda ya da yakın çevre destekleriyle alakalı güzellikler yaşayabileceğini gösteriyor bana. Beşinci ev aynı zamanda beşinci evden çünkü birinci eve çok güzel bir e, durum söz konusu, açı var. Burada belki spekülatif yatırımlarınızın e, değerlenebileceğini anlayabiliriz buradan. Bunun dışında bakalım. Ayın açısı biraz sert. Evet, bu belki biraz engelleme söz konusu olabilir diyor. Fakat etrafın dediğim gibi desteğiyle burada bir güzellik olabilirmiş. Bir de dolunayımız var. Ona da bakalım. Dolunayda şimdi yine iki sekiz aksı söz konusu. Ama burada bir T kare var ve ben T kareleri çok olumsuz yorumlamayan birisiyim. Ee, yani beklemediğiniz bir şekilde bir kazanç elde edebilirsiniz. Veya tersi olarak düşünürsem, yani negatif olarak düşünürsem de evet belki burada umduğunu bulamayacaksın yani. Bu da söz konusu. Fakat ben daha çok iyi olarak bakıyorum. Yani orada bir sıkışmışlık ve patlamışlık var çünkü. Belki beklemediğim bir şekilde bir kazanç elde edebilirsin. Üçüncü eve yine o güzel üçgen devam ediyor. beş, bir ve üç aksınızda devam eden bir üçgen bu. Bir iş değişikliği dediğim gibi ya da parasal bir kazanç, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ya da aşk anlamında bakarsam da burada yeni bir aşk ve aşkın artık evliliğe dönüşmesi ve imza atılması kararı söz konusu olabilir diye gözüküyor arkadaşlarım. Şimdi kartlarımıza bir soralım bakalım.
Çünkü haritaya baktığımızda daha çok konu var ama kartları sorduğumuzda daha net cevaplar alıyoruz. Bakalım Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizi nasıl gelişmeler bekliyormuş? Kaderinizin değiştiğini gösteriyor ve çiçekler kartı ters burada. Demek ki gecikmiş bir ilerleme durumu söz konusu. Yani sürpriz olmayacak diyor. Yüzük çıktığına göre daha, daha çok belki bir ortaklıkla alakalı ya da duygusal ilişkinizle alakalı bir gelişme söz konusu. Ve sevgililer kartı, evet bu konudan birazcık belki de korkuyorsunuz. Çok emin değilim aslında mı diyorsunuz kendinize. Şubat ayı içerisinde, Şubat ayı sonunda bu e, tedirginliği yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Daha önceden hayal kırıklığı yaşadığınız bir durumdan bahsediyor. Belki on dokuz Kasım ay tutulmasında siz bunu yaşadınız. E, fakat şimdi artık düzelme evresine geçti. Acaba bu karar verirken çok maddi kayba uğrar mıyım diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bu maddi kayıp olmayacak arkadaşlar. Aksine e, burada ya bir ortaklıktan bahsediyor ya da duygusal ilişkinizle alakalı bir karar vermekten bahsediyor. Ben daha çok duygusal ilişki olarak düşündüm bunu. Ama iş anlamında da olsa, duygusal anlamda da olsa sizi güzel günler bekliyor diyebilirim. Şimdi duygusal ilişkimiz için bir bakalım. Duygusal hayatımız nasıl olacak? Yeni bir kişi var mı? Gönlü boşalan arkadaşlarım için ya da mevcut ilişkimizde nasıl gelişmeler var? Yaşam tecrübesi ve Tagral kartı. Belki bir ayrılık yaşadık ve bu, bu kişiyle tekrar bir e, yenilenme söz konusu. Belki kız çocuğumuz bile var. Yani çocuğumuz bile var. E, fakat bu kişiyle tekrar bir uzlaşma görünüyor arkadaşlarım. Ateş beşlisi, bir rekabet ortamı da söz konusu olabilir. Ama burada kazanan siz olacaksınız. Evet, çok aslında güzel bir ifade olmadı ama bir rekabet ortamı söz konusu olduğu için, ama burada kazanan sizsiniz, emin olun.
Evet, ayrılık yaşamışız sanki, öyle görünüyor. Ayrı kaldığımız bir kişi. Bizim gösterdiğimiz ilgiye bize göstermeyen bir kişiymiş ve ayrılık yaşanmış. Arkadaşlar, Şubat ayı içerisinde özellikle ikinci haftasından itibaren e, bu kişiyle tekrar bir uzlaşmamız var. Ve aynı zamanda gecikmiş e, bir para da söz konusu burada. Eğer evliysek ve ayrıldıysak hem gecikmiş olan bir para var, bu size geliyor. Özellikle Şubat'ın üçüncü haftası itibariyle gösteriyor bunu. Ve sıkıntıların tamamen bittiğini gösteriyor arkadaşlar. Hem parasal olarak hem duygusal anlamda. Ee, burada bu kapana kısılmışlık duygusunun tamamen geride kaldığını müjdeliyor bize arkadaşlar. Oldukça güzel çıktı. Şimdi gönlüm boş diyen arkadaşım varsa bir üç kart almak istiyorum ben destemden. Gönlüm boş diyen arkadaşım. Yani bir mucize de beklemiyorum deniyor burada. Evet, sıkıntı var bu konuda. Ha, çok da sizi etkilemeyen bir durum. Sanki benim evliliğim bitti, ben artık, ya da ilişkim bitti, artık ben inanmıyorum diyen bir Oğlak Burcu görünüyor burada. Kalbim kırıldı diyor, umutsuzum diyor. Evet, ama şöyle ay sonuna doğru sizi bu düşüncelerden tamamen sıyıracak e, su grubu burcu özellikle ya da bu elementlere sahip, yoğunlukta bu elementlere sahip birisi ile bir şifalanma görünüyor arkadaşlar. Bakalım sizden nasıl haberler gelecek bana? Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben de merak ediyorum. Nasıl gelişmeler yaşıyorsunuz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ee, özel olarak bakımlarımda yardımcı oluyorum arkadaşlar. YouTube üyeliklerinden ya da özel olarak mailden bana ulaşırsanız yardımcı olurum. Hepinizi çok seviyorum. Bu aylık açılımımız bu şekilde. Tekrar yeni açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.